Merhaba sevgili çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde ailemiz konusunu işleyeceğiz. Aileler toplumu oluşturan en küçük birimlerdir. Aralarında soy ve kan bağı olan topluluklara aile denir. Ailemizdeki insanlarla beraber mutlu ve huzurlu bir yaşam süreriz. Onlarla paylaşımlar gerçekleştiririz. Ailemizle beraber bir arada evimizde yaşarız. Ayrılık gibi nedenlerle bazı aileler küçülse de sevgi ve saygı ilişkileri devam eder. Anne ve baba bu görevlerini sürdürürler. Onlar bizim en sevdiğimiz insanlardır. Ailemiz içerisinde değişik sayılarda bireyler bulunmaktadır. Bazı ailelerde daha çok birey vardır, bazı ailelerde daha az birey bulunur. Anne, baba ve çocuklardan oluşan aileye çekirdek aile denmektedir. Bazı ailelerde büyük anne ile büyük baba olur. Bu ailelere geniş aile denir. Ayrıca anne ve babamızın yakınları bizim akrabamız olur. Annemizin annesine anneanne, annemizin babasına dede deriz. Annemizin erkek kardeşine dayı, annemizin kız kardeşine ise teyze deriz. Babamızın annesine babaanne, babamızın babasına ise dede deriz. Babamızın kardeşine amca, babamızın kız kardeşine ise hala deriz. Amca, hala, dayı ve teyzelerimizin çocukları bizim kuzenlerimiz olur. Amca ile dayılarımızın eşlerine yenge şeklinde hitap ederiz. Hala ve teyzelerimizin eşlerine ise enişte deriz. Akrabalarımızı ne şekilde ifade ettiğimizi öğrenmiş olduk. Çeşitli sebeplerden ötürü akrabalarımızdan uzakta yaşayabiliriz. Akrabalarımızla özel günlerde görüşürüz. Doğum günlerinde, düğün ve nişan törenlerinde, bayramlarda bir araya geliriz. Ailelerde akrabalık ilişkileri çok önemlidir. Akrabaları bir arada tutan değerlere önem verilir. Sevgi, saygı, bağlılık, şefkat, vefa bu değerlerden bazılarıdır. Akrabalarımıza sevgi ve saygı gösteririz. Onların ziyaretlerine gideriz. Akrabalarımızla işbirliği ve dayanışma içerisinde oluruz. Üzüntülü günlerinde onları yalnız bırakmayız. Mutlu günlerinde yanlarında oluruz. Ailemiz ve akrabalarımız bizim için çok önemlidir. Ailemizi her zaman korumalı ve aynı zamanda onlara destek olmalıyız. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.